Sporcularımıza ve hakemlerimize teşekkür ediyoruz. Evet, belediye başkanımızı göndermiyoruz. Şimdi müsabakada baş hakem olarak görev alan Türkiye Boks Federasyonu Merkez Hakem Yönetimi Kurulu üyemiz Sayın İbrahim Avcıoğlu Bey'i kürsüye davet ediyoruz.
Cemal. Cemal gel Cemal.
Evet, belediye başkanımız kendisine bir şilt takdim edeceklerdir, arz ederim.
Cemal abi iyi dövüşün Cemal abi.
Çiçekdağı Belediye Başkanımız Sayın Hasan Hakanoğlu Bey, Türkiye Boks Federasyonu Merkez Hakem Komitesi üyemiz Sayın İbrahim Avcıoğlu Bey'e bir plaket takdim edecekler, arz ederim. Teşekkür ediyoruz. İkinci olarak yine milli hakemlerimizden Özge Daştan Bozdemir'i ringe davet ediyoruz. Evet, yine belediye başkanımız, milli hakemimiz Sayın Özge Daştan Bozdemir Hanım'a bir şilt takdim ediyorlardır, arz ederim. Teşekkür ediyoruz. Yine milli hakemlerimizden Orhan Nurtaş Gözgeç ringe davet ediyoruz. Yine belediye başkanımız kendisine bir şilt takdim edecekler, arz ederim. Evet, yine Ankara bölgesi hakemlerimizden Ali Baran Çolak ilk defa deplasmana çıkıyor. Kendisi Çiçeği burnunda hakemimiz. İlk şiltini de yine ilçe belediye başkanımızdan alıyor. Teşekkür ediyoruz. Evet, bu turnuvaya gelirken Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi'nden bizlere araç tahsis eden Etimesgut İlçe Gençlik ve Spor İlçe Müdürümüz ve Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi Müdürümüz. Kendisi burada yok. Fakat yerine yine Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi personelimiz Sadık Yurdagül kürsüye davet ediyoruz. Evet, Etimesgut İlçe Spor Müdürümüz ve Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi Müdürümüzün adına personelimiz Sadık Yurdakul Bey vekaleten şiltini alıyor. Teşekkür ediyoruz. Şimdi de Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi sorumlu antrenörümüz Sayın Osman Emre Kuzu'yu kürsüye davet ediyorum. Yine ilçe müdürümüz kendisine, ilçe belediye başkanımız özür dilerim, kendisine bir şilt takdim ediyor. Arz ederim. Teşekkür ediyoruz. Şimdi de Tuğcu Spor Kulübü Başkanımız Sayın Ayhan Tuğcu'yu kürsüye davet ediyoruz.
Yine Çiçekdağı Belediye Başkanımız kendisine, Tuğcu Spor Kulübü Başkanımız Sayın Ayhan Tuğcu'ya bir şilt takdim ediyor, arz ediyorum. Son olarak Tuğcu Spor Kulübü antrenörümüz Sayın Belma Dalmış Hanım'ı son olarak kürsüye davet ediyorum. Madalyasını yine Çiçekdağı Belediye Başkanımız Sayın Hasan Hakanoğlu Bey takdim ediyor, arz ediyorum. Tüm sporcularımızı ringe alabilir miyim? Tüm boksörlerimiz, tüm boksörlerimiz ve buraya kadar gelerek bizlere destek veren AK Parti İlçe Başkanımız Sayın Hilmet Taş Bey ve yönetimine, Kırşehir Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Numan Şahin Bey'i, Çiçekdağı Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Sayın Sinan İlhan Bey'i, Çiçekdağı İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Abdülkadir Sağlam Bey'i ve Çiçekdağı Belediye Meclis Üyelerimizi, Türkiye Boks Federasyonu As Başkanımız Sayın Erkan İşeri Bey'i ve Kırşehir Bölge Antrenörümüz, aynı zamanda milli takım antrenörümüz, bu turnuvada büyük emeği olan, başından sonuna kadar ilgilenen Sayın Mehmet Dalbudak hocamızı kürsüye davet ediyorum hatıra fotoğrafı çekilmek için.
Öbürünü de vereyim. Öbürünü de ver abi, getir hemen. Ben öbürünü de vereyim.
Şöyle gelin, şöyle bak, şöyle çökün, şöyle çökün. Gel.